Selamünaleyküm. Yeni bir video, yeni bir tüfek. Değerli arkadaşlar, kardeşiniz Selçuk saygılar sunar. Önümde gördüğünüz gibi bir kutu var. Hep beraber inceden bir yivsiz av tüfeği kutu açılımı yapalım. Ama bir dakika, öncelikle klimamızı kapatalım. Değişik sesler vermesin bize. Arkadaşlar, önümdeki tüfek şöyle önümüze alalım. Tam önümüzde dedik ama önümüze de almış olalım. İndirelim bir bakalım. Ata Arms CY Ahşap Cantilever. 12 kalibre, 76 milim fişek yatağı, 61 namlu gazlı sistem. 5+1 ahşap kundak, raylı namlu, şoksuz. Değerli arkadaşlar, kutumuzu açalım. Şöyle genişçe bir kutuyla geliyor. Elimize alıyoruz kutumuzu, kapağını zaten açtık. Görmüş olduğunuz gibi tüfek kılıfımız kutumuzdan çıktı. Kutumuzun içinde sevgili arkadaşlar, kıymetli silah severler, bir kutu daha çıktı ve kutumuz gördüğünüz gibi içi boş kaldı. Hadi bismillah. Evet. Şöyle geleyim. Şu şekilde göstereyim kutunun içeriğini. Bu arada tüfek kılıfı kalite. Çok fena sayılmaz. Turuncu renkli bir ruhsat kabı göndermişler. Allah razı olsun. Ama artık biliyorsunuz ruhsatlar kimlik gibi, ehliyet gibi çok daha cebe sığacak vaziyete geldi. Elhamdülillah. Evet. Gazlı sistem, yarı otomatik av tüfeği kullanım kılavuzu. Adamlar düşünmüş, koymuş. Alanlar açıp bakabilir. Garanti belgesi. 2 yıl garantili. Evet. Ufak ufak kutunun içindeki kutuları da açalım arkadaşlar. Şu aparatlarla dipçiği boyunuza göre ayarlıyorsunuz. Dipçikle gövdenin arasına şunları takıp siz anladınız. Omuzunuza göre sabit hale getirebiliyorsunuz şunları takıp. Askı kayışı da mevcut bunun içinde. Bir tane poşet düştü içinden. O da lazım olur belki. Devam.
Tüfeğimizin yarısı elimde şu anda. Arkadaşlar kameraya fazla yaklaşmış olabilirim. Nasıl görünüyorum bilmiyorum. Tek başına çekiyorum videoyu. Tüfeğin yarısı elimde. Çok kibar duruyor sevgili arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Umarım görebiliyorsunuzdur. O dipçik uzatıcı küçük aparatları şuraya takıyorsunuz arkadaşlar. Şu kapağı açarak dipçiğin içine bir tane böyle saplama lokma anahtarlar var. Onunla çevirerek içindeki lokma anahtar kaç numaraydı ben hatırlamıyorum şimdi. Açıyorsunuz. Bu araya o siyah aparatları takıyorsunuz. Aparatları tekrardan göstereyim. Bunun içinde birkaç tane var böyle. Şu şekilde birkaç kademe uzatabiliyorsunuz. Kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Bu ince bir fikir. Bir daha göstereyim, kenara koyayım. Oo, çanta da çıktı içinden. Sağ olsunlar. Şu şekilde. Beni görüyor musunuz? Bilmiyorum ki. Şöyle mi geç? Evet. Takalım. Bedavadan reklamını da yapalım. Evet arkadaşlar. Kutunun içinde bir şey kalmadı. Bunu da şöyle kenara alalım. Namlumuzu da elimize aldık. Şu şekilde. Namlu şoksuz. Az önce de söylemiştim. Şu plastiği isterseniz çıkartabilirsiniz. Tüfeğin kalbi arkadaşlar. Bu çok önemli. Arada bunu kullananlar gazlı tüfek. Onu söyleyeceğim ya. Tüfeğin kalbi arkadaşlar, otomatik tüfek kullananlar gazlı sistem eğer kullanıyorsanız tüfeğinizi temizlerken namlunun şu iç kısmında iki tane delik var. Geniz deliklerimiz gibi aynı. Şimdi atış yapıyoruz, ava gidiyoruz falan, bunu temizlerken şu iki deliğe özellikle dikkat edin. Kürdan falan sokun, oradan barut şapağı falan kalır, kurşun şapağı kalır. Orası tıkanmasın. Burası tıkandığında %100 tutukluk yapar tüfeğiniz. Bilmeyenler bilmiş olsun. Bunu da her atışınızdan sonra söküp silin arkadaşlar. Pis kalmasın, temiz kalsın, yağlayın. Namlumuzu takalım artık. Evet, somunumuzu çıkarttık.
El kundağımızı da çıkarttık. Çok güzel. Çok tatlı. Seviyoruz bu işi. Bizden daha iyi anlayan arkadaşlar bu işlerden. Bu tüfeği kullanan arkadaşlar muhakkak tecrübelerini, deneyimlerini yorumlara yazsınlar. Bizim bilmediğimiz çok şeyler var çünkü. Hele ki bunu kullanan arkadaşlar olumlu olumsuz bütün yorumları yapsınlar. Almak isteyen arkadaşlar faydalansın. Kıymetli arkadaşlar. Evet. Tüfeğimizi tamamlamış olduk. Şu şekilde göstereyim. Kibar bir tüfek. Çok güzel bir nişan yatağı var. Harika. Arpacık kısmında fosforlu bir arpacık mevcut. Tekrar bir nişan alayım. Harika. Cantilever. Değerli arkadaşlar, tüfek güzel, kibar. Fiyat konusunda av bayilerine ulaşabilirsiniz. Bana da fiyat soruyorsunuz falan böyle. Tabii internetten tüfek satışı yapmak biliyorsunuz yasak. Silah satışı yapmak yasak. Bu tüfeğe sahip olmak isteyenler evvela ruhsat işlemlerini halletmeleri gerekir. Ruhsat işlemleriyle alakalı videom kanalda mevcut. Bakın oradan ruhsat işlemlerinizi takip edin, halledin, bitirin. Ondan sonra satın alma hakkına sahip olun. Güzel bir tüfeğiniz olsun. Haliyle sürekli fiyatlar falan da değişkenlik gösteriyor tüfeklerde. Ama bunun bugünkü güncel fiyatı 10.500 lira gibi bir rakam. Bunu satış yapmak için değil, bilgilendirmek için söylüyorum. İnternetten tüfek satışı kesinlikle yasaktır. Bunu da tekrardan hatırlatmış olayım. İlave etmek istediğim ne vardı? Aklıma şimdilik gelmiyor. Kameranın karşısında insanın kafası abondene oluyor. Şimdilik bu kadar. İlave etmek istediğiniz bir şeyler varsa, benim söylemeyi unuttuğum çok şey muhakkak vardır. Yorumlara ekleyin arkadaşlar. Yeni videoda görüşmek üzere tekrar inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.